Arkadaşlar biz Fırsat Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Şöyle ürünlerimizi size göstereyim. Arkadaşlar Osmaniye'nin en ünlü alışveriş merkezi burası. Fırsat. Her şey ekonomik, ucuz arkadaşlar burada. İstediğiniz ürünleri buradan kolayca temin edebilirsiniz. Arkadaşlar Fırsat'a geldiğiniz zaman güler yüzlü arkadaşlarımız var. Yardımcı oluyorlar bize. Ben burada her geldiğimde arkadaşlar güler yüzlü insanlarla karşılaşıyorum. Buradaki laleleri falan çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar burada elektrik süpürgeleri, fırınlar, davul fırından tutun, kare fırına kadar her şey var arkadaşlar burada. Buraya gelip ihtiyacınız olan eşyaları alabilirsiniz. Burada çeşit çeşit renk renk avizeler, lambalar.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Arkadaşlar tulum tepsileri de mevcut burada. Çok güzel.
Wow. Yeah, yeah.
Arkadaşlar burası çok büyük, geniş bir yer. İkinci katı da var.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.
Çeşit çeşit bardaklar.
Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Wow. Yeah, yeah. Yeah, on your own. Whenever your heart is broken, don't ever forget You're golden. I will find the light in your soul. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Wow. Yeah, yeah. Yeah, on your own. Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.
I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it.
Arkadaşlar fırsatın ikinci katına geçtik. Ben size burada şeyleri göstermek istiyorum. Oyuncak reyonunu. Ondan sonra burada hemen hemen bütün eve lazım olan her şey var arkadaşlar. Burası Osmaniye'nin en ünlü alışveriş merkezi. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Kusura bakmayın. Çünkü merdiven çıktım. Burada arkadaşlar istediğimiz çocuklarımıza alacağımız oyuncakların hemen hemen hepsi mevcut. Hepsi de uygun fiyata. Güler yüzlü müşteri temsilcileri bizi karşılıyor. Geldiğiniz zaman zaten göreceksiniz. Ben Osmaniyeli Yasemin olarak arkadaşlar bütün ürünlerimi buradan alıyorum. Çocuklarımın oyuncakları, ondan sonra evdeki eşyaları hemen hemen buradan temin ediyorum, buradan alıyorum. Arkadaşlar size yine tekrardan telefon geldiği için kapatmak zorunda kaldım. Devam ediyorum. Burada dediğim gibi arkadaşlar kız çocuklar için, erkek çocuklar için hemen hemen her şey mevcut. Burada gördüğünüz üzere. Biliyorsunuz çocuklarımız böyle şeyleri çok sever. Ben çocuğuma da almıştım bunu. Bundan almıştım arkadaşlar. Oğluma bunu böyle şey topu olarak almıştım arkadaşlar. Tenis topu olarak ama benim oğlum evde stres topu olarak böyle şu şekilde, hatta 2-3 tane almıştım. Böyle oyun oynamıştı arkadaşlar. Ayrıca ben top oyunu oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Evde kendi çocuklarımla bu şekilde oyunlar oynuyorum.
Whenever your heart is broken, Don't ever forget
Burada yine oyuncaklarımız, peluş oyuncaklarımız mevcut arkadaşlar. Burada yine sevdiğimiz insanlara özel günlerinde alacağımız, alabileceğimiz çok güzel yastıklar, süs yastıkları mevcut. Burada yine doğayı seven, hayvanları seven arkadaşlarımız için böyle hayvan figürlü peluş hayvanlarımız var arkadaşlar. Oyuncaklarımız var. Yatak odamızda kullanabiliriz, çocuk odamızda kullanabiliriz. Burada yine arkadaşlar 3-5 yaş grubuna hitap eden oyuncaklarımız da mevcut. Sanırım bu 2-3 yaş için geçerli. Buradaki 5 yaş için geçerli. Arkadaşlar burada yine pazara çıkan arkadaşlarımız vardır. Hepimiz çünkü hanımlar olarak alışverişi çok severiz. Pazar alışverişini çok severiz. Burada pazar arabaları, burada yine arkadaşlar gördüğünüz üzere valizler, çeşit çeşit. Burada kirli sepetlerimiz mevcut. Her çeşidi var arkadaşlar. Burada ben bunlara bayıldım, siyah rengi arkadaşlar. Şimdi burada sandalyelerimiz mevcut. Burada havlularımız çeşit çeşit arkadaşlar. Hem kaliteli hem ucuz. Çıkın çıkın gelin diyorum arkadaşlar. Burada eksiklerinizi tamamlayın. Burada yine bebekler için galiba değil mi?
Kediler.
Kediler için mi? Pardon. Kediler için ne olur?
Kedi minderi. Kedi minder olarak geçiyor. Kedi köpek minderi.
He, kedi minderi olarak geçiyormuş arkadaşlar. Kedi yatağı olarak da geçiyor. Burada arkadaşlar yine gördüğünüz üzere küçük küçük yolluklar, halılar, kilim de var sanırım büyük ihtimalle orada.
Aynen kilimler, yolluklar.
Evet. Hemen hemen bütün evlerde bulunması gereken şeyler burada mevcut arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin diyorum arkadaşlar fırsata. Çünkü burada hem indirimli günler de oluyor arkadaşlar. Onları takip edebilirsiniz. Burada arkadaşlar mutfak önlüklerimiz, terliklerimiz mevcut. Burada yine banyoda, tuvalette kullanacağımız terlikler. Burada yine günübirlik kullanacağımız ayakkabılar arkadaşlar. Ben şu modele bayıldım arkadaşlar. Bu model çok güzel. Gençlerimiz özellikle çok kullanıyor sanırım. Orta yaş grubuna da hitap eder arkadaşlar.
Aynen.
Burada yine arabalarımız için evde böyle köşeye kıyıya koyabileceğimiz güzel kilimlerimiz var arkadaşlar. El işi galiba bunlar büyük ihtimalle. Burada yine halılarımız, kilimlerimiz. Burada yine battaniyelerimiz arkadaşlar. Çok amaçlı örtülerimiz mevcut. Burada yine terliklerimiz. Bu terliklerden ben çocuklarıma aldım buradan arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli. Bir de kolay kolay eskimiyor arkadaşlar. Ben bordosuyla mavisini almıştım. Burada yine yer sofraları için arkadaşlar. İsterseniz yer sofrası olarak, isterseniz de ekmek açmak için, hamur açmak için tabure olarak kullanabilirsiniz. Çeşit çeşit, renk renk, boy boy, ebat ebat. Şunlar çok güzel arkadaşlar. Burada yine arkadaşlar böyle şeyler, masa, ütü masaları mevcut.
Ütü masaları.
Burada yine çamaşırlığımız.
Kurutmalıklar.
Arkadaşlar kısa kısa söylüyorum, hızlı bir şekilde söylüyorum çünkü gitmem gerekiyor. Burada yine arkadaşlar bütün eve dediğim gibi bütün malzemeler, alınacak şeyler, ürünler burada mevcut. Lütfen arkadaşlar fırsat ürünlerini kaçırmayın diyorum. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Umarım bu videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar bildirim zilini de açalım. Çünkü benim videolarımdan haberdar olursunuz.
İnşallah farklı vloglarda görüşürüz. Hoşça kalın diyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.